Evet, Sero arkandayım. kırk metre var aramızda. Aldım A K beş C'yi, geliyorum.
Kim o?
Gerizekalı.
Ya abi!
Nerede?
Karşıda adam hiç üşenmeden orada beklemiş ya da pezevenk. Eko yatsana bir yere, ben geleyim vurayım onu, bekle.
Gel. Yatıyorum da tank var.
Bekle sen hiç şey yapma. Ben vurmak istiyorum o adamı.
İşsiz ha, işsiz amına kodum. Adam bir öyle bir yere baga sokmuş ki kendini. İşsiz. E ne oldu? E?
Abicim sen şaka mısın? E bu nereden geldi be?
Ananı sikim, adamı görmedim. Görmedim adamı görmedim.
Devran bir kere de görse zaten.
Uhu.
Ah.
Tekte görsem.
Arkadan gelmiş ya.
Lan Eko! Bu ne biçim spawn yeri lan? Arkalı önlü sıkıştırmışlar seni, beni doğurttu.
Evet. Dayı ben adamı vurdum mu öndekini de arkadakini ben de görmedim hiç. Bu arada öndekini ben görmüştüm. Ona rağmen mi seni spawn etti yanıma? Gel gel aşağı inelim. Biz aşağı gidelim. Aşağıda iş yaparız.
Çocukları delireceğim ben ha şimdi. Yaptığı harekete bak oyunun ya.
Ya senin pusacağın yeri sikeyim ben. Harbi diyorum, pusacağın yeri sikeyim ben yani. İşsiz ha, işsiz. Amına soktum işsizi ya.
Şş, bir saniye bebeğim. Bir saniye bebeğim. Eko Baba iki, bir iki kişi vurdu. Hemen başladınız abi. Önümdeler. Devran. Önüm dolu. Haberin olsun profesörüm.
İki kişi indirdim oradan Eko. İki kişi indirdim de. Oğlum uuu B iki ana baba günü beyler.
Gel Serhat'la yukarıya çıktık.
Acil.
Gel sen de gel.
Yukarı çıktık da baba biz buradan nasıl sağ çıkacağız?
Şurada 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 adamın kafası gözüküyor. Oh. Lan o adam öldü ya, artık sen de patlasan mı?
Gelme gelme gelme. Yayındayım. Evet. Tamam. Ben hallederim. Aç. Kapıyı kapatır mısın?
Şurada dayıyı da öldürdüm. Şurada dayıyı da öldürdüm. Sero arkanıza biri mi atladı?
Spinci Casino.
Oğlum o nasıl bir geliş?
Merhaba. Merhabalar.
Kesin o.
Hoş geldin kardeş.
Baba siz orada abi de ne yapıyorsunuz? Bir anlatır mısınız?
Bir burayı çekelim Devran. Buradan aşağı atlayacağız.
Yukarıda bak, yukarıda adam var. Bak yukarıda adam var. Vurdun mu Eko'nu?
Hayır.
Tepedeki.
Ben daha fazla yukarı çıkamam. Karşıda da tank var.
Tam tanga hallederiz canım da füze yok bende ya.
Ben halletsem nasıl olur?
Sen ne olur?
Bir tane vurdum.
Ona da razı.
Tank da galiba
Sıfır falan varsa
Bence
bir tane vurdu.
spotlayın, gerekenini ben yapacağım bunları.
Dur lan, adam atladı ya.
ah be Eko. Benim de la alacaktım onu.
Biri buradan sıkıyordu sana.
Biri bana sıkıyordu ama o adam yok artık herhalde. Ben aşağı iniyorum. Uçuş modunu açacağım.
İnelim inelim aynen. Ne oynuyorsun? Zaten tam da kadınını almış.
Şey ya. Kadını bak bu, bu haritada bu kadın gider. Bu kadını seviyorum ya uçuşuyla. Baba ben
Hı hı. Eğleneceğim sizinle eğlen.
İyi, kilimiz başkasına gitmedi, ona da şükür. Yapma be.
gel babana, gel babana. Buradan da alırız biz de. Ne olmuş ya?
on beş kişi mi? Oyun diyor ki burada on beş kişi var. Abi bir can kalmışım, ne ara?
Kim?
on iki kişi var şu anda burada.
B iki alıyoruz bu arada.
İkisini yedim de abi. <laughs> O kadar kalabalık ki. Full herkes B birde.
B birde.
Ee, çok kalabalık.
Eko dur öyle çıkma Eko.
Lan bir dur. Önümde ordu var. Oğlum yok mu bir bomban? O bombanı atsana. O patlayıcı bombanı atsana. Attın mı?
Attım.
Oğlum elli kişi oluyordu oradan lan, atamamışsındır.
Bir kişi öldürdüm. Eko bana gelebilir misin bilmiyorum da.
Baksana nasıl öldürüyor.
Mouse gitti lan.
Arka taraf da geldi ha. Bombanı kullan.
Gelen bombam yok.
Bombanı kullan oraya.
Bitti bitti. Bomba daha yok.
B ikiyi de çekiyorlar ya. Onu nereden çekiyorlar? Arkadan gelmişler. Arkadan gelmişler. Sol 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 sol.
Devran.
Player King.
Devran iyidir.
King of the bot.
Ama
Oynuyoruz baba.
Birileri arkalarsan birileri de seni arkalar.
Baba nasıl geliyor? Çıldıracağım ya. Serhat baba ne yapıyor? Arkalayacak herhalde onları.
Ben şu an güzel yerdeyim, gel.
Geldim.
Baba çeker.
Bomba at, bomba at oraya, bomba at.
Vallahi arkaladım baba.
Devran sağında, sağında, hadi, hadi. Smoke, smoke, smoke. Yattım, bekliyorum.
Sen yat bekle. En iyisini yapıyorsun.
Hadi şimdi daha.
İki kişiye indirdim oradan. Bizi kaldırabilirsen çok iyi olur aslında da. Adamlar bilmiyorum aşağıda mı?
Ne yapıyor ben anlamıyorum ha.
Vallahi ben de anlamadım dayı. Nasıl bir sıkışma bu, ben anlamadım ha. Bu nasıl bir sıkışma yani bak.
Eko gelebiliyor mu bana? Arkandayım tam. Aşağısı yoksa dolu mu?
Aşağısı dolu ama seni kaldıracağım. Mermim bitiyor.
E bir bombalık işte.
Adamlar birbirlerini kaldırıyor. Smoke içi atladı.
Ananı s-
İyi de iyi.
Tam bir bomba atayım dedim.
<laughs> Baba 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 yerleştirmiş ki. Baba çak.
Eko'dan gene doğdu.
Baba çakar ki.
Oo!
Ha? Sabahtan beri boşuna mı diyorum o bombayı kullan?
Hayda Devran. Devran'a beleş kill diyeceksin kardeşim, hemen gerekeni yapacak o.
Oğlum adam havaya uçuyor lan. Arka.
Öldü.
Yedim onu Sero.
Al, ya Eko git başımdan ya.
<laughs> Arkada.
Harbi ayıp ediyorsun ha. Benim killerim bunlar.
Arkada.
Ya yapacağın işin Eko ya. Aracımı patlattılar ya.
Al bunu kullan.
İki dakika kill kasıyordum be. Ulan var ya. Ayrılacağım, başka squad'tan oynayacağım ha şimdi.
Abi bak size o zaman yapacak tek şey var, o da bu. Allah kahretmesin.
Mermim bitti.
Abi çalmayın gelimi, gidin buradan.
<laughs>
Serhat. Adamlar dolu orada.
Ben oraya şimdi çok güzel bir şekilde geleceğim. Sen bekle.
Arkamı kolla Devran, gel arkamda dostsan arkamdan kimse gelmesin.
Dur dur dur. Arkanı kollayamam ki.
Çabuk. Lan gelsene baba.
Adam var. Lan gel sene yardıma. Adam ya bizim adamdaki mal ya. Tabii helikopterde nasıl keyfiniz, haliniz? Adam.
Çok güzel vallahi kill kasıyorum. Vallahi kill kasıyorum. Vallahi da billahi da kill kasıyorum. Baksana dayı bu haritada ne kadar kolay.
Hadi be gel be. Şimdi adam gelmez ha, ineyim aşağı.
Oğlum beni görüyor lan. Baba! Çekerler baba! <laughs> Kardeşim yapmayın bunu bana bak. Vallahi alırsam silah yemin ederim canınız okunur bak. Ben onu söyle. Yani canınız canınız yanmasın diye elimden geleni yapıyorum size yani.
Adam M üç.
Oğlum adamları buradan mal ettim lan.
Ama
Eko sana geleyim ya.
Vallahi nefes aldırtmadım adamlara. <laughs> Nereden attı?
güzel. Güzel. Bu kadar mıydı gençler? Yapmayın bunu bana. Ben de yollayayım mı lan ona? Apache gel ama. Lan oğlum oyun ne yapıyorsun sen? Mouse dönmüyor. Biraz bahane üreteyim de. Eko mouse dönmüyor. Eko ne yaptın abi oyuna? Eko anladık en iyi oyuncu sensin. Yani ses de çıkarabilirsin arada bir.
Woo, bitch.
Oğlum bu Discord'dan mı?
Vallahi bunları buradan mahvettim.
Gel buradasın.
Ulan ben de ben de diyorum ki Discord'dan düşürdüm. Niye ses vermiyorsunuz abi? Aşağı aldırıyorsunuz oyunda ya.
Yo yo.
Şakasınız yemin ederim ha.
<clears throat>
Baba susarsam çok, çok bir susarım ha.
<laughs>
Ya Eko yemin ederim var ya dikkatimi dağıtıyorsunuz ya.
Ya zıplaya zıplaya geliyor adam ya, zıplaya zıplaya geliyor. Artık da bak.
Bot gibi oynayan ben bile Nightbird'le kill aldım lan dayım yüzünden.
Helal olsun emmoğlu.
Sağlık atacağım abi. Hadi bak.
Haydi Eko haydi Eko haydi. Yaparsa sen yaparsın baba.
Tank mı var?
Bak soluma bak, sağıma bakmadım dedim, adam gelmiyor. Tam sesi duydum, döndüm, adam dedi lak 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 lak. Bu F P S neler yapıyor öyle?
Oo, oo.
Kardeşim ikiye tek geliyorlar. Soldan da vurdu adam. Bir de kafa attı oğlum adam direkt bana.
Oo, tankı mahvettiler, harika.
Baba. Baba ben sniperlarla ne eğleniyorum ya.
Dayısı, dayısı. Gel burada C biri çekelim. Oğlum o kili verme işte ona ya. Gel bana ya. Baba kilimi millete veriyorlar dayı.
Yanarak öldük. Bunlar nereden geliyor lan böyle? Sizin aşağınızdan geliyor lan adamlar Eko.
Yo biz aşağı aldık.
Nereden doğup geliyorlar böyle patır kütür kardeş?
Kardeş oynamayı bilmiyorsan oynamayacaksın. Bu işler böyle zor. Bak şuradan geliyorlar mesela, görüyor musun? Sniper mesela kafama vurdu bir tane.
Oğlum.
Ama ben de onu aşağı indirtmedim.
Al.
Bu ne oldu? Bekle sana ne yapacağımı biliyorum ben şimdi. Allah'ını seversen dursana orada. Bak bakalım oynayabileceğim şimdi. Sadece orada dur bakalım. Hareket yapıyorsunuz ya. Göreceğim o götü şimdi.
Hadi bakayım A'ya gidelim. Ne biçim bir şey yapmışlar lan, oyun öyle kasıyor.
Hadi ya, hadi ya, hadi ya.
Hadi ya profesör. Kill.
Adam yok ya. Az önce ilk başına güzel çatışma vardı ya.
Hello, anasını satayım. Deli gibi çatışıyorduk yemin ederim.
Beleş iki kill severim.
Bak şuradalar.
Beleş değil bu arada. Ça- çatışarak alnımın teriyle vurdum piçleri.
Önümdeler Sero.
B bire B ile B bir ile B ikiye girmeye çalışıyorlar.
E oğlum adamı görüyorum. Allah Allah. Tam önünde lan bizim adam. Devran arkandayım. Devran Devran. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Helal lan sana profesör.
Sniper'cılara karşı önlem almamız lazım.
Helal lan sana profesör.
Devran baba yapar baba.
Adam önümüzde Eko ve Nightbird Nes.
Devran baba yapar baba.
Adam gelmiş.
Eko valla bak bırakırım ha. Kaçtır kilimi çalıyorsun da git la.
Ne lan, vuramadık bile adam. Ne kilini çalıyormuşuz. Sen neyi çalıyorsun?
Ah, kollamayacağım yemin ederim. Ölene kadar kollamayacağım sizi.
Kollama baba.
Devrana bak Devrana.
Kendimizi
Zaten ölüme gidiyor adam, ölüme ölüme.
Baba ölüme gideceksin tabi. Çatışacaksın ya. Mermiye kafa atacaksın. Biz böyle gördük.
<laughs> Kimden öğrendin onu Devran?
Dedemin dedesi dedesi anlatmış. Çanakkale Savaşı'nda böyle yapıyormuş. Süngüye kafa atıyorlarmış ama onlar.
Çünkü ye.
He.
Lan oğlum sniper bir dur ulan. Lan bir dur lan. Bir tane adam geliyoruz öldüreceğiz. Hemen sniper. Sero galiba bir kişi arkandan tırmanıyor ya, emin değilim. Adam oraya sıkıyor çünkü. Buraya da sniper bakıyor bir tane.
Vurdum onu la. Oğlum sen ne ne sandın lan beni?
Patates çuvalı.
Sniper
Woo! Get. Oğlum yedi kişi diyor.
ne diyor oğlum?
Ah.
Ne diyorsun oğlum?
Ay kolsuz.
G G.
Oyunun hakkını verdik.
Lan yatın aşağı oğlum.
Wow.
Bak yat
Holy shit.
Ama bu oyunun hakkını verdik.
yat.
Devran. Şu yukarıya bak.
Heh.
Şuraya bak.
Şuraya bak.
Ya baba ya yağdırmışım ya.
altmış bir.
Ya baba sadece sen mi? Bak. Eko baba.
Sadece sen mi? Bak bakayım tapta
Eko baba.
Elimdeki bak bir dakika bir dakika.
kimler var. Benden
Elimdeki silaha baksanıza. Ben sniper'la oynadım sadece.
Tamam. Kardeşim taba bastığında yukarıda yazı ne yazıyor onu söyle diyoruz sana.
Ben ona ilgilenmiyor ki. Ben sniper'la yaptığım vuruşları sen göreceksin. Ben sniper oynatmadım bugün.
Ka oğlum sen Nightbird'le kaç kill aldığımı göreceksin. Nedir bakalım.
Ah be, güzel maçtı, güzel maçtı.
Saat buçuk.
Evet güzel maçtı vallahi.
E, buçuksa buçuk, Allah Allah, ne olmuş yani?
Bir sonraki maçta görüşürüz.
Biz